Sevgili seyirciler, değerli dostlar, gördüğünüz üzere yukarımda erkek ve kadın. Almanya'da cinsiyet değişikliği bir yılda bir sefer olmak kaydıyla anayasal hak olarak meclisten çıktı, resmi gazeteden yayınlandı. Artık insanlar istediği zaman ben kendimi erkek ya da ben kendimi kadın olarak hissediyorum diye yılda bir sefer değişiklik olmak kaydıyla gerçekleştirmiş olacaklar. Hiç kimse bir teste tabi tutulmadan sadece gidip bu değişikliği yapabilecekler. Hadi hayırlısı mı olsun? Bunun sonu ne olacak, nereye gidecek diye bilmiyorum ama artık Almanya'da kanun öyle diyor. Ben kendimi nasıl hissediyorsam öyle bir pasaporta, <laughs> kimliğe sahip olacağım diye artık her şeyin önü açıldı gibi gözüküyor. Hayırlara vesile getirsin. İyi mi kötü mü kararı yorumlarda yazabilirsiniz. Bizi de takip etmeyi unutmayın. Ve Berlin'den Almanya'da haberleri yapmaya, özgüvenle sunmaya devam edeceğiz. Yorumlarda <laughs> bunu bir değerlendirelim bakalım bizim insanımız ne kadar bunu benimsemiş ya da onay veriyor.